Düşünmem lazım çünkü şöyle cevap vereyim. Bir gün birisi bana bir söyleşide sizin gibi Sıla sormuştu. Soru da şu: İstanbul'da niçin yaşıyorsun? Daha cevap verirken şöyle jeton yavaş yavaş düştü. Şuraya kadar eyvahtı. Buradan da inşallah alışkanlıktan değildir. Şimdi yazma hikayesi de öyle. Hiçbir alışkanlığım yok. Hep değişiyor. Nerede yazdığım, ne zaman yazdığım hep, hep değişiyor. Bazen yatakta, bilgisayarla, hiç masada değil yıllardır, bazen koltukta, çok ender de sokakta, uçakta çok. Çünkü o saatler geçiyor bazen uçakta ama değişiyor. İşte o da çok değişken. Ama giderek yıllar içinde daha sabah erken olmaya başladı ama bazen üçte dörtte kalktığım oluyor. Birden bir aklıma yazmakta olduğumda bir şey geliyor. Kovmaya çalışıyorum yataktan, gitmiyor. O zaman ben onun peşinden oturma odasına geliyorum ama yataktan çıkıyorum. O zaman yazıyorum birkaç şey. Ama on beş yirmi dakika, otuz dakika ama o gidiyor artık. Beni bırakıyor, ondan sonra tekrar uyuyorum. O da değişiyor. Hep değişken. Mesela Cehenneme Övgü'yü yazarken e, hangi ülke hatırlamıyorum. E, devamlı radyo başka bir ülkenin diline açıktı. Haberler, müzik, hava raporu. Hep arkada bir bilmediğim bir dil konuşuyordu. Son yıllarda yanımda bir şişe su olsun istiyorum. Çünkü herkes günde işte bir litre, iki litre su içmeli diyorlar. Ben de hep ihmal ediyorum, unutuyorum ama yanımda o şişe su olursa, bir süt şişesi genellikle su dolu. Ee, tek o galiba ritüelse. Tutmanın sonucu, kitap olacağını bilmiyordum. Fakat not tuttum aylarca köprü başında. Ondan sonra notlar toplandı, toplandı. Ondan sonra yan yana getirince kitap oldu. Ee, kedi için, İstanbul'da kedi için çok okumam gerekti kütüphanelerde. Yani kedilerle işte derler ya, ne buldumsam okudu. Daha çok İngilizce ve Türkçe. Kitaptan kitaba değişiyor. Ee, şeyin notları ama hep not. Ee, Ressamın İsyan diye bir kitap, notları hep kilisede tutuldu. Saatlerce kilisede oturdum.
Değişiyor. Şununla not tutuyorum hep. Yanımda taşıdığım bu. Elle hiç yazmıyorum artık en son kısımda. E, fakat notlar gün içinde tutulduysa ki gün içinde tutuluyor. Notları bilgisayara geçiriyorum. Çünkü el yazım felaket. Ertesi güne kalsa anlayamayacağım ne yazdıklarımı. Hiçbir zaman kitap yazacağım diye bir şeye başlamadım. Hep bir yazı başladı, bir şey başladı, kendiliğinden devamı geldi. Mesela Boğaziçi'nde balık bitiyor gibiydi. Ya azıcık da kedi olsun istedim. İstanbul balıksız da olmaz, kedisiz de olmaz düşüncesiyle bir kedileri yazmaya başladım. Baktım kediler de devam ediyor, devam ediyor. Başka bir kitap oldu. Ama hiçbir kitaba kitap yazacağım diye başlamadım. Yani bir şeye giriyorsunuz, bir transa gidiyorsunuz, ondan başka bir şey yok aklınızda. O zaman da günde sekiz, on, on iki saat başka başka bir dünya yok yani yazdığınızdan başka. Gazetede pek okumuyorsunuz, arkadaşlarla buluşmuyorsunuz. Öyle gidiyor. Yani kitap bir yerde beni bırak diyor. Yani yazdıklarınız bir yerde beni bırak artık yeteri kadar. Söyledin, yazdın diyor. O söylüyor. Yani şey gibi, azıcık sevgili lafını çok kullanıyoruz ama bu bir sevgilinse yazdığın, sevgilinin her halini görmek, tanımak istiyorsun zaten. Yani dişini fırçalarken de o senin sevgilin, yürürken de sevgilin, şarkı söylerken de sevgilin, ağlarken de sevgilin. E, kitap yazmak da öyle bir şey. Yani her haliyle yoğun o sevgiyi, aşkı yaşıyorsunuz. Ve güzel tarafı yazmanın nefreti, öfkeyi yaşamıyorsunuz. Çünkü o kitap aşkınız, yani yazdığınız aşkınız. Tepkiniz olabilir dış dünyada e, olaylara karşı, kişilere karşı ama o sizi isyana değil, onları sevdiğiniz için tepkinizi yazıyorsunuz zaten. Arkasında nefret, düşmanlık yok, sevgi var. Sevdiğiniz için kötüyü de yazıyorsunuz, iyi olsun diye. Kesinlikle iyi geliyor. Zamandan uzaklaştırıp daha başka bir zaman içine yerleştiriyor. O ikinci zaman da daha dünyaya, kendinize, ölüme, doğuma, daha bir kuş bakışı, bakışınız.
Egonun azaldığı bir yer yazmak. Çünkü yalanınızı hemen yakalıyorsunuz. Yalan, samimi oluyorsunuz, içten oluyorsunuz. Size yalan söylemek istemem. Yani sizle ilgili bir şey dikkatimi çekiyorsa ve o anda onu samimiyet adına belirtmem gerektiğini hissediyorsam bile o ortam ona uygun değilse veya sizin hassas bir noktanızsa susturuyorum kendimi. İleride belki söylemek üzere. Ama yaz, yazarken öyle bir şey yok. Hep açıksınız, hep döküyorsunuz. Bir başkasının vaktini çalmak <laughs> istemiyorum. E ve o büyük bir sorumluluk, yani bir başka yükleyeceğiniz büyük bir sorumluluk. Çünkü onlar sizden belki daha da hassas. Eyvah, üzecek miyim? İstemediği bir yola mı götüreceğim? Yani o, o, onu yaşatmak istemiyorum kimseye. Sonunda bir editör oluyor zaten, kitap oluyorsa, yayın evine teslim ediyorsanız editör size e, duygularını, tepkilerini, düşüncelerini veriyor. Hatta diyebilir ki ya bu kitap olmamış, git başka bir şey yaz da diyebilir. Yani herkes doğuştan itibaren müzisyen, dansçı, yazar, heykeltıraş, sanatın bütün dalları, belki film kamerası falan hariç, oyuncu. Nereden biliyoruz? Çünkü üç, dört, beş yaşındaki çocuklara bakın, hepsi yaratıyor. Dans ediyor. Yani daha yürümeye başlamışken neredeyse dans etmeye başlıyor. Sokakta üç beş yaşındaki çocuklara bakın, hepsinin yürüyüşü bir oyun, bir dans aynı zamanda. Hepsi masaldan hoşlanıyor, masal uyduruyor. Ee, şarkı söylüyor. Şarkı, hepimiz sanatçıyız doğuşta. Fakat öyle bir dünya düzeni ki sanat meslekleri pek istenmiyor, adam olamazsın sanatla diye her ülkede. Evet, doğru dürüst para kazanacak bir iş yap, boş vaktinde de, ne kadar kötü bir deyim boş vakit, onu yaparsın diyor. O öyle olunca sanat bir meslek haline dönüşüyor. Dönüşünce işin içine para giriyor. Kendini satmak geliyor. Kendini beğendirmek geliyor. Yani sanat günümüzde felaket bir konumda. Çünkü uzmanlaşmış bir şey oluyor. Uzmanlığın her türü de hekimlikte bile adam sadece senin burnunu tanıyorsa ve karaciğeri tanımıyorsa zaten o teşhiste bir şüphe olabiliyor. Yani insanın bütünlüğünü kaybediyoruz.
Halbuki sanat birleştirmeli, birleştirebilmeli. Onun için çok şikayetçiyim günümüz sanatından. Yani piyasanın bir parçası olduğu için veyahut bazı ülkelerde ideolojinin bir parçası olduğu için o sanat değil. Ve çocuk hiç yalan söylemiyor mesela sanatı yaptığında.